Buradaki cemaate bir selamlaşalım.
Şöyle müsaade.
Sayın Bakanım, buradaki cemaatle bir selamlaşalım, ondan sonra bir yerde oturalım.
İlçe başkanım, belediye başkan adayım, Viranşehirli hemşerilerim, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bizler, bizler sizlerle gurur duyuyoruz. Ben önceki gün Başbakanımıza dedim ki, efendim ben Mardin'e, Viranşehir'e, Urfa'ya uğrayacağım. Dedi ki en kalbi muhabbetlerimi, selamlarımı iletin kardeşlerime. Değerli kardeşlerim, bakın şu anda otuz Mart'ta bir seçime gidiyoruz.
Çalışamıyorum.
Allah razı olsun milletvekili, bakanlarımız, belediye başkan adaylarımız, ilçe teşkilatımız, Viranşehir'in yönetimi, her bir arkadaşımız adım adım yürüyorlar ve bütün seçmenlerimize ulaşıyorlar. Şu anda bugün burada biz başka bir işlemden bahsediyoruz. Yalnızca seçim değil değerli kardeşlerim.
Ne yapayım abi, benden önce
Türkiye üzerinde büyük bir oyun oynanıyor. Türkiye üzerinde çok ciddi oyunlar oynanıyor. Duyabiliyor musunuz arkadaşlar? Bizler başta Sayın Başbakanımız olmak üzere bütün illeri, ilçeleri ve beldeleri tek tek dolaşıyoruz. Ne için? Anlatmak için. Olanları bitenleri anlatmak için.
Biz biliyoruz Sayın Bakan.
Şu anda bakın bizler AK Parti hükümetleri olarak göreve geldiğimizden bu yana sürekli bize ömür biçildi. Her altı ayda bir. Siz artık yapamazsınız dendi. Devlet için farklı dendi. Sizler iki tane belediyede, üç tane şirkette başarılı olmuş olmakla devleti yönetemezsiniz dediler bize.
Hamdolsun, Allah'a şükürler olsun, alasıyla yönettik. Türkiye'yi üç katına çıkarttık. Gelirlerimizi arttırdık, hizmetlerimizi arttırdık, yatırımlarımızı arttırdık. Ben şahidim. Milletvekili kardeşim, abim Ankara'da diğer bütün milletvekilleriyle beraber koşturdular. Ve hiçbir zaman, hiçbir dönemde alınmayan yatırımı Viranşehir'e ve Şanlıurfa'ya getirdiler. Değerli kardeşlerim, değerli Viranşehirli hemşehrilerim, Türkiye'deki istikrarı bozmak istiyorlar. Türkiye'de bir ameliyat yapmak istiyorlar. Biz milletimizin, halkımızın oylarıyla beraber geldik. Biz başka bir şekilde gitmeyiz. Bize ancak milletimiz derse biz gideriz. Milletimiz bizim için baş tacı. Nasıl derse biz ona saygılıyız.
Sayın Bakan hoş geldin. Bir şey sorabilir miyim?
Kimse, kimse kimsenin kara kaşına, kara gözüne oy vermez. Hizmetine ve icraatına verir. Bizler sağlık sektöründen ulaştırmaya varıncaya kadar, enerjiden tarıma varıncaya kadar, eğitimden adalete varıncaya kadar birçok sektörde koşturuyoruz. Türkiye her yönüyle beraber büyüyor. Bakın şu anda yeni yayınlar var. Ajans geçti. beş yüz dokuz bin kişi dinlenmiş Türkiye'de. beş yüz dokuz bin kişi. Çocukları ayırın, yaşlıları ayırın. Her yüz kişiden bir tanesi dinlenmiş. Türkiye'de dinleme ve dinlenme tesisleri oluşturulmuş. Böyle bir toplumsal paranoya olur mu arkadaşlar? Siz bir ülkenin, Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'nin bir enerji bakanını dinleyeceksiniz. İki buçuk yıl bununla alakalı karar alacaksınız. Ama aldığınız karar tartışılır olacak. Şimdi diyoruz ki bunların hangisinde mahkeme kararı var? Bütün dijital kayıtları da silmişler. Böyle bir şey kabul edilebilir mi? Biz yalnızca yol yapmaya, yalnızca asfalt dökmeye, yalnızca kaldırım düzenlemeye gelmedik Türkiye'ye. Bizler bütün sektörlerle beraber Türkiye'yi büyütmek için geldik. Siz bizim uluslararası arenada geçen yıl yirmi yedi tane ülkeye kırk sefer yapmışız.
Devlet başkanları var, hükümet başkanları var, bakanlar var benim konuştuğum. Ne yapacaksınız beni dinleyip de? Yoksa ajanlık mı yapacaksınız? Biz kamuoyuyla paylaşılması gerekenleri paylaşıyoruz. Onun haricindekilerini kamuoyuyla paylaşmamız doğru değil. O yüzden değerli kardeşlerim, dijital kayıtların silinmesini sonuna kadar takip edeceğiz. Kim kimi izlemiş, kim kimi bu çözüm sürecinde baltalamaya çalışmış, bunları tek tek hesabını soracağız ve arkasında mutlaka bu işi takip edeceğiz. Biz devlet olarak şeffaflığa davet ediyoruz. Bütün kesimleri, siyaseti de, yargıyı da, askeri de, yürütmeyi de, yasamayı da her birisini şeffaflığa davet ediyoruz. Gizli saklı iş yok. Ben hem ağlarım hem de dinlerim işi yok. Sonunda da mazlum edebiyatı hiç yok. Herkesin ne yaptığını tek tek devlet olarak biz açıklayacağız. Meydanları geziyoruz. Allah razı olsun. Sizler rağbet ediyorsunuz. Meydanların dili bize toplumun sağduyusunu, vicdanını, kalbini, sezgilerini, basiretini ve ferasetini bize söylüyor. Meydanlar bize bunu söylüyor. Ve artık bu kaydedenler kulübünü ve dinlenme tesislerini ve dinleme tesislerini mutlaka ama mutlaka bununla alakalı tavırlarımızı aldığımızı göreceksiniz. Biz milletimizin seçtiği hükümete bunun giderilmesiyle alakalı, bunun yok edilmesiyle alakalı konulara hiç kusura bakmayın kayıtsız kalmayız. Ancak bize milletimiz der, biz onu yaparız. O yüzden değerli kardeşlerim, bizler size her zaman olduğu gibi güveniyoruz. Milletvekilimize, belediye başkan adayımıza, ilçe başkanımıza, teşkilatımızın her kademesinde görev yapan değerli gönüldaşlarımıza ve Viranşehir'in sağduyusuna her zaman güveniyoruz. Ben bugün bu duygu ve düşüncelerle Viranşehir'de sizlerle bir arada olmuş olmaktan dolayı duyduğum memnuniyeti bir kez daha ifade ediyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun.
Gelişen, büyüyen Viranşehir için
şimdi söz sizde. Temiz,
adil
ve aydınlık bir gelecek için bir olalım, tek olalım.
Gönül adamı, hizmet adamı, halkın adamı İbrahim Gelinci.
Arkadaşlar gelsene şuraya ya. Bir zahmet ya. Açalım şurayı. Geniş yerine söylüyorum.